Minecraft'ta devam ediyoruz. En son kaleyi daha devam ettireceğim demiştim. Devam ettiriyoruz arkadaşlar. Kalenin duvarları bitti. Şu an içini yapıyorum. Arkadaşlar çok taş yedi, üstüne de şurayı yapacağım. Sonra bir daha taş taşıyacağım. Bak ikinci kez yanlış yaptım. Tamam. Ara. Arkadaşlar yapacağım. Bir tane kule olacak önemli. Kale şimdilik böyle görünüyor arkadaşlar. O kadar da güzel görünmediğini ben de biliyorum arkadaşlar ama bitince daha güzel görünecek, emin olun. Tabii ki de arkadaşlar buraya çünkü tahtadan büyüyecek. Ha, arkadaşlar bunu da arkadaşıma bir şey göstermek istiyorum. Şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu kır. Ee, bunu kır. Arkadaşlar hala pis burada genelde baya böyle bir takılacağız yani. Sonra geri döneceğiz. Ama ben daha çok şeydeyken oynamayı severim. Bak şimdi yanımda yemek yok. Şunları açayım. Gideceğiz. Yemek alacağız. Hı. Arkadaşlar güzel görünüyor mu yukarıdan? Bir de yanlara kapı yaptım arkadaşlar. İçte de çit olacak arkadaşlar. Buralarda. Atlam düşmeyelim diye arkadaşlar. Hemen koyalım. Arkadaşlar güzel görünmüyor mu? Yorumları yazarsan çok mutlu olurum. Güzel görünmüyor mu? Bence çok güzel görünüyor arkadaşlar. Tamam, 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 tamam. Şuraya bakayım. Tamam, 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 tamam ve tamam. Yaptık. Buraya çit mi yapsam tahta mı? Bence çit yapayım.
En iyisi çit bence. Yani. Tabii ki şu an bu, buraya tahta yapacağım. Burada çünkü buradan kale yükseldiği için burayı tahta yapmak zorundayım. Arkadaşlar kalemiz tahtadan olacak. Şu an Caner'in tarafı da bakıyorum ama şu an çok bir şey görünmüyor. Ama o da biraz yapmaya başladı. Belki birazdan gösteririm biraz. Hmm, tamam. Tamam, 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 tamam. Böyle mi yapmıştık? Evet ama şuraya dolduracaktık. Ya da bur- buradan kesilsin. Burası şey olsun. Bence en iyi yol burası. Az önce düşüyordum. Korktum. O yüzden birden sesim kısıldı. Tamam. Arkadaşlar buradan içeriye doğru balkon olacak. Daha doğrusu balkon değil de kat şeyi. Kat olacak burada. Böyle. Tamam. Daha güzel oldu. Şimdi yemek almaya gidelim. Hafiften azalmış da. Arkadaşlar bir tam şuradan atlayınca bir can gidiyor. Bir buçuk bir can. Koş. Run. Zıpla. Arkadaşlar sakız mı çiğniyor derseniz evet sakız çiğniyorum. Çünkü sakız çiğnemek insanın Ben de bu yüzden sakız çiğniyorum. Ben de kapı yapacağım. Bu da oldu. Ee, çit yapacaktım. Şurada bir yerde olacaktı. Bir yerde vardı. Hı, şurada. Bakayım şöyle. Var mı? Yok. Burada da ha, şu tahtayı alayım. Tamam. Şimdi nasıl yapılıyormuş bunda? Tamam. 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 Kaç tane yapabiliyor? Bitti. Stick bitti. Bir daha yaparsak. Bir daha yaparsak. Çit nerede? Tamam.
yirmi dört tane yeter mi? Yetmez. Biraz daha yapalım. Son bu kadar. Galiba bu kadar yeter arkadaşlar. otuz altı tane yaptım. Gidelim. Daha chest odası, chest. Yani niye videoda yağmur yağıyor? Yemek aldım mı ben? Evet. Almıştım. Ye şunu. Tamam, şimdi kılıcı al koş. Yardır. Arkadaşlar yeni serinin gelmesini düşünüyorum. Seriyi söylemeyeceğim ama. Yani. Ha. Aa, keşke bir tane daha kapı yapsaydım. Şuraları koyacaktım. Ama koymasam daha iyi galiba. Bir de koysam mı? Koymayayım ya. Kapısız olsun. Arkadaşlar buradan yukarı doğru merdivenle çıkacak. Hı. Yetmeyecek bence. Baksana. Şu ortası bitirecek. Ortası bitti. Diğer tarafı da bitireyim. Ya da ortayı yapayım. Tamam. Tamam. Yalnız buradan nasıl geçeceğiz burada? Tamam, yapım hatası yok. Yapmadım yapım hatası. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Burası da bitti. Yetiyor arkadaşlar. Yani şu an öyle görünüyor. Yetecek bence de. Bence son dört tane yok, yetmiyor. Son dört tane kalmaz diyecektim. Son dört tane de bitecek diyecektim de. Son dört tane kaldı. Bu troll için bildiğiniz. Şimdi bunları da aldık. Şimdi biz ne yapacağız? Açtım kapattım arkadaşlar. Aa, bir kat bu kadar bakayım. Dört tane. Burada diğer katı yapmaya başlayalım. Çok iyi. Yani böyle bir zamanda bitiyor ya. Hiç şaşırmadım. Akşam oluyor. Yaratıklar. Koş. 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 Yatak dışarıdaydı değil mi? Yatağı... Ne oldu lan az önce?
Hı. Hadi lan. Ne şanslı bir insanım ben ya. Ne, nerede? Ya alt katta yok ya. Tamam mı? Zombi gelecek beni vuracak gibi hissediyorum. Tamamdır. Bunu alayım. Şunu alayım. Kamera gibi bunu alayım. Yok. Tamam, almıyorum bunu. Çünkü şey yapacağız ya arkadaşlar. Buraya balta yapacağız ya bir de. Balta. Tamam. Tamam da şimdi bu kadarını yaptık. Gidip biraz hatta baya. Ya gelme ya. Ya ölürken yanıma geliyor ya, sinirimi bozuyor. Al sen de beni gördün. Ama niye kaçıyorsun? Kalenin yakınında patlama. Kalenin yakınındayken patlamaz. Bende şey var. Bakayım. Çirkin görünüyor. Bir örümcek gördüm galiba. Tamam. Pis örümcek. Bir canımı da götürdü. Kaç tane oldu? On oldu. Yanında orman vardı değil mi? Caner'in ektikleri de büyümüş. Arkadaşlar biz ormanda şey almıştık. Odun Caner bir sürü ağaç çekti de. O video çektik mi biz onu? Galiba. Çekmediysek unuttum arkadaşlar, affedin. Arkadaşlar bir de bir şey fark ettim. Videoyu izliyorsunuz, izlemesine de. Hiç like like atmıyorsunuz. Ya da yorum. Her videonun sonunda söylüyorum da. Yani atmak isteyen yok mu? Gönül şeyiyle yani. Atmayacaksanız söyleyin yani, altı yorum olarak yazın.
Yani kanalımız var. Ama kimse size videonun her sonunda söylüyorsunuz. Like atın arkadaşlar falan diyorsunuz. Ama kimse sizi like atmıyor. Sizce bu sizi mutlu eder miydi? Yorum. İki saniyeni alacak ya. Gidecek alttan basacaksın. Yani bunu da yapmıyorsan yuh yani. Bunu da yapmıyorsanız insansız insanlık ölmüş demektir. Bitene kadar konuşmayacağım. Uf. Vazgeçtim. Daha Nova çekeceğim. Yeni oyunu indireceğim. İnşallah. Çekmeye başlayacağım. Üf. Bari abone de olmayasınız ki. Yani ne yapalım? Bizde de çare yok yani. Sponsor yokmuş. Aa, yine odun bitti. İntihar edeceğim lan. Ölmedim de. Bunu kim yaptı lan? Bir de bunu. Ha, burayı Caner kapattı. Normalde çünkü buranın altında. Aynen. Bizim maden var.
Caner en son oraya düştü arkadaşlar. Videoyu bitirdikten sonra. Birden bağırmaya başladı. Lan diye. Aşağı düştüm Yusuf dedi. Bir baktım ta şeyde. Bizim eski maden. Üf. Biz de böyle gelişiyoruz artık. Biraz da hum şarjıyla yapayım ya. O kadar topladım niye ki? Arkadaşlar karar verdim. Gideceğiz şeye. Şurada beyazlık var. Kum galiba. Caner'in evini göreceğiz. Koş. Burayı bitirmek kim bilir ne kadar sürecek. Bir de size Caner'inkini göstereceğim arkadaşlar. Bir benimkine bakın, bir de onunkine. Ben video dışındayken yapacağım demiştim. Caner yani hiç cevap vermediği için ya da yani giden arkadaşlar bir tane daha video çekmiştim. on dakikalık. O video silindi, gitti, kül oldu. Tamam mı arkadaşlar? Bu ara onda da çok bir şey yapmamıştık zaten. Kalenin çok azını bitirmiştik. Arkadaşlar ben yani benim dışında biraz daha yapacağım demiştim. Onun dışında bir şey yapmadık. Aa, yaptım. Benim baltam vardı. Ben niye uğraşıyorum? Hmm. Tamam. Benim yanımda torç var mı? Nasıl yok ya? Torç olması lazım benim yanımda. Tamam, buradan yukarıya kıralım. Bir blok, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gelmedi. Sinir. Tamam. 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 Tamam oldu. Güzel. Buraya da çok merdiven kalırsa buraya da yapalım. Hemen table'ımızı alalım. Merdiven nerede? on altı tane yeter herhalde. Buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya, buraya. Yetecek galiba. Yetmezse de şeylere yetmez büyük ihtimal. Hani biz fazladan almıştık ya taşlara. Heh. Orayı da humuştan yaparız. Oldu, bitti kilollah. Yo, full gitti. Ha. Yine benim dediğim oldu. Buraya yetmedi arkadaşlar. Burayı humuş yapayım. Humuş ağacı güzel görünüyor. Biraz. Yani hastası olmasam da. Yani gözlerim gitti arkadaşlar. Buraya yapayım. Tamam. Burada cam olacak arkadaşlar. Biraz kuleleri yapalım değil mi arkadaşlar? Yatağı da koyayım buraya. <coughs> Arkadaşlar ben de hastayım. Bir yandan yok. Bir yandan bu, bir yandan şu. Arkadaşlar hafiften görüyorsunuzdur Caner'in yerine. O da en son temelini atıyordu. Öğrendiğime göre o temeli atmış. Bu malikane yapacakmış.
Ya. Baltalanmış. Gelin bir bakalım isterseniz. Şerefsize balta verdim, bana sadece dört tane odun verdi. O en az otuz iki tane odun kırabiliyor. Bakın arkadaşlar, bu kadarını yapmış. Buraya, bak burayı bilmiyordum ama. Buraya fazladan odun koyacak galiba. Ama bence çok güzel görünecek. Caner'inki bitince. Benimki şimdi kötü görünüyor bence de. Güzel olacak ya büyütünce. Şimdi ormana biraz yardıralım. Bayağı bir odun toplayacağım. Ben çok odun toplayınca geri dönerim arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm. Bu kadar bence yeter. Tamam. Bakayım ne kadar olmuş. Tamam. Bir altmış dörtlük bir de altmış. Güzel. Koş, zıpla, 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 zıpla. Ben düşmedim. Bey. Böyle yap. Bayağı bundan yap. Nerede merdiven? Çünkü arkadaşlar bayağı merdivene ihtiyacımız olacak. Az önce gördünüz mü? Tam blok, blok giderken üstüne bastım. Blok gitti. O da değişik bir anı yani. Olsun bize. Kulemizi de çıkıyoruz. Tak tak tak. Tamam. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Zaten şeyimiz, kalemiz. Koyalım böyle. Acaba kaç blok uzunluğunda olsun?
Biraz daha aşağı atlamamız lazım. Arkadaşlar ben iki kuleyi de yapıp hemen geleceğim.